BlackSpor'dan herkese merhabalar. İddaalıYorum programına hoş geldiniz. Bugün sizlere 25 Mart 2023 Cumartesi günü oynanacak maç programından seçtiğim karşılaşmaları yorumlayacağım. Milli takımımız Avrupa Şampiyonası eleme gruplarında açılışı Ermenistan deplasmanında yapıyor. Ermenistan'da takımın başına son olarak Ukrayna'yı çalıştıran Oleksandr Petrakov getirildi. Petrakov kadrodaki bazı yaşlı oyuncuları davet etmeyerek yeni bir yapılanma içine girme çabasında. Milli takımımız ise eleme grubuna galibiyetle başlamak istiyor. Daha kaliteli ve tecrübeli bir kadroya sahibiz. Türkiye'den ilk yarıda gol bekliyorum. Milli takım düzeyinde kötü bir dönem geçiren Belarus, epey zayıf bir ekip. Dünya Kupası'nda zorlu gruptan çıkan İsviçre, son 16 turunda Portekiz karşısında dağılmıştı. Genellikle bu tarz mağlubiyetler almayan disiplinli bir takımlar. Grupta çok açık favoriler. Zorlanmayacaklardır. Sırbistan'da oynanacak maçta Belarus'u da yenerler ama oran yükseltmek için handikaplı İsviçre galibiyeti denenmeli. İskoçya ile grup ikinciliği için yarışması beklenen Norveç, İspanya deplasmanına takımın yıldız ismi Haaland'dan yoksun çıkacak. Golcü oyuncunun sakatlanması Norveç için olabilecek en kötü haber. İspanya'nın yeni teknik direktörü Luis de la Fuente ile ilk maçında galibiyet alırken çok zorlanmasını beklemiyorum. İspanyollar en az 2 golle bu karşılaşmayı kazanır. Romanya, Avrupa'nın en zayıf takımlarından Andorra'ya karşı kazanmalı. Çok üst düzey bir takıma sahip değiller ve uluslararası maçlarda büyük tecrübeleri olan oyuncu sayıları az. Ancak Andorra gibi bir rakip karşısında kazanabilecekleri kanaatindeyim. Romanya'nın handikaplı galibiyetine verilen oranı değerlendireceğim. BlackSpor olarak sizlere bu maçların değerlendirmesini sundum. İddaalıYorum olarak tahminlerimize devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup bildirimlerimi açarak tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şans diliyoruz.